Hüseyin Bey merhaba. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı kanunla stok affı ve kasa affı e, gündemimiz biliyorsunuz. Bunlarla ilgili ihlal durumunda neyle karşılaşırız? Bununla ilgili görüşlerinizi almak istiyoruz.
Herkese tekrar merhabalar. yedi bin üç yüz yirmi altı sayılı yasanın işletme kayıtlarının düzeltilmesiyle ilgili olan maddelerinde sanıyorum bazı tereddütler oluştu. Özellikle işletmede fiilen olan ancak kayıtlarımızda yer almayan stoklar ve kasada göründüğü halde gerçekte kasada olmayan bakiyelerin düzeltilmesinde tahakkuk eden tutarların ödendiğinde ya da ödenmediğinde ne ile karşılaşacağımız konusunda tereddütlerimiz oluştu. Öncelikle şunu söylemeliyim. Bu maddelerin uygulamasında matrah arttırımı maddeleri gibi tahakkuk eden tutarlar ödenmediğinde herhangi bir hak kaybına uğramamaktayız. İşletmenin kayıtlarında yer almayan stoklar kayıtlarımıza yer almış olacaklardır. Yine işletmenin kayıtlarında görünen ancak fiilen işletmede olmayan kasa mevcudu da işletme kayıtlarından çıkartılmış olacaktır. Gelir İdaresi bu konuda altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacakları tahsil usulü hakkındaki kanunla bu tutarların takip ve tahsilini sağlayacaktır. Ancak burada önemli bir ayrıntı var. Gelir İdaresi Başkanlığı, Bursa Vergi Dairesi Başkanlığı'na yirmi üç Ağustos iki bin yirmi bir tarih ve doksan altı bin sekiz yüz doksan bir sayılı yazıyla stokların kayıtlara alınması esnasında katma değer vergisinin süresinde ödenmemesi durumunda ilgili dönem K D V beyannamesine indirim konusu yapılamayacağını, ödemenin yapıldığı dönemde indirim konusu yapılacağını açıklamış ve bu konudaki tereddütleri gidermiştir. Kasa affı ile ilgili olarak, kısaca kasa affı dediğimiz konu ile ilgili olarak ise herhangi bir hak kaybı söz konusu bulunmamaktadır. Hepinizi saygıyla selamlıyorum tekrar.
Teşekkürler.